Yavuz Sultan Selim. Yavuz Sultan Yavuz Sultan Selim padişah olmadan önceki kısımlarını detaylı anlatamayacağım. Ama özetlemek gerekirse, babası asıl şehzadeyi ve padişahı Ahmet'i Ahmet yapıyor. Ama Ahmet de çok şey. Yani şunu söyleyeyim. Hani Fatih Sultan Mehmet çok saldırgan olduğu için Beyazıt seçtiler. Beyazıt çok uysal ya. Ahmet de çok uysal. İkisi de savaş yapmaktan korkuyor. İkisi de savaş yapmıyor. Yani Ahmet ilan ediyor. Sonra İstanbul yakınlarına Yavuz Sultan Selim geliyor. Asıl şehzade ünvanını kaybetmesini istiyor. Böyle gene iç savaş gibi bir şey galiba. Ben öyle biliyorum. Daha sonra Kırım'a falan gidiyor. Ve devlet büyüğü o oluyor. Neyse. Safeviler Osmanlı'dan Safevi'ye giden akınlarla Kızılbaş ordusu yapıp Osmanlı'yı dağıtıyordu. Yavuz Sultan Selim ise Safevilere savaş ilan etti. Osmanlı İmparatorluğu Safevi'den çok büyük toprakları almıştı. Şehzadelerin, askerlerin ayaklanmasıyla İstanbul Amasya'ya geri döndü. Başkent İstanbul burada. Safeviler ise Osmanlı'nın aldığı bölgenin çok az bir kısmını geri ele geçirdi. Ve Şah İsmail'in kıyafetini değiştirerek tekrardan tahta oturttu. Yavuz Sultan Selim'in ana amacı dünyayı fethetmekti. Ama ilk iki amacı Anadolu siyasi birliğini sağlamak ve devletin hazinesini doldurmaktı. Bu ikisini de yapacaktı. Memlüklerde olan savaşla Osmanlı kazanmıştı. Yavuz Sultan Selim Osmanlı İmparatorluğu sınırlarını üç kat büyütmüştü. Ama sırtında çıkan çıban onu öldürmüştü. Yerine tek oğlu Kanuni Sultan Süleyman geçmişti. İlk başta Memlük topraklarında olan isyanı durdurdu. Daha sonra Irak fethini başlattı. Irak'ı fethederek Osmanlı'nın temsili topraklarına getirmişti. Osmanlı İmparatorluğu onun döneminde çok ilerlemiştir. Bu olaylar Kanuni Sultan Süleyman'dan sonraki soy değil, ondan sonraki padişahlarda olmuş olabilir. Ben güncel bilgiyi söyleyeceğim. Burada kalemin ucu çok açık değil, o yüzden iyi çizemeyeceğim ama çizebildiğim en iyisini çizeceğim. Osmanlı Azerbaycan Dursanıza. Ya biliyorum Kafkasya'ya çok benzemedi ama Osmanlı Kafkasya fethi ve Avrupa'da birkaç fetihle en büyük sınırlarına bin altı yüz doksan dokuzda, yani on yedinci yüzyılın bitmesine bir yıl kala ulaşmıştır. İslam'ı Balkanların dibine kadar yayan en büyük imparatorluk Osmanlı'dır. Üç kıtanın birleşimi olduğu için Amerika kıtası keşfedilene kadar en büyük ticaret yolu kendisidir. Osmanlı İmparatorluğu yeri Osmanlı İmparatorluğu yirmi iki, bazı tarihçilere göre ise yirmi dört milyon kilometre kare büyüklüğünde bir toprak büyüklüğüne ulaşmıştır.